Evet canlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 6. üniteye geçmiştik. İnsanda üreme, büyüme ve gelişmeyi anlattık. Sorularını çözdük. Şimdi B kısmına geçiyoruz. Bitki ve hayvanlarda üreme, büyüme, gelişme. Şimdi biz önce bitkilerde üreme, büyüme, gelişmeyi almaktansa, kısacası çiçekli bitkileri almaktansa önce neye bakacağız biliyor musunuz? Eşeysiz üremeye bakacağız. Eşeysiz üremeden sonra çiçekli bitkilerde üremeye bakacağız. O yüzden diyoruz ki B, bitki ve hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme. Şimdi her canlı doğar, değil mi? Büyür, gelişir ve ne olur en son? Üzgünüm ama ölür, değil mi? Peki doğada yaşayan canlıların doğmasını, büyümesini, gelişmesini, üremesini ve ölmesini kapsayan sürece ne denir? Kapsayan sürece, hepimizde de var aslında bu, hayat döngüsü. Hayat döngüsü denir. Peki bu canlıların hayat döngüsü ne ile başlar? Canlıların hayat döngüsü, canlıların hayat döngüsü üremeyle başlar. Neyle başlarmış hayat döngüsü? Üremeyle başlarmış. Neydi hayat döngüsü? Doğada yaşayan canlıların doğmasını, büyümesini, gelişmesini, üremesini ve ölmesini. Yani bütün bu evreyi kapsayan sürece hayat döngüsü deniyor. Peki canlıların hayat döngüsü neyle başlarmış? Üremeyle başlarmış, değil mi? Biz zaten üremeye bir giriş yapmıştık. Peki üreme kaça ayrılıyordu? Üreme şekilleri. Üreme kaça ayrılıyordu? Hatırlayalım onu da. İkiye ayırdık. A dedik ve B dedik. A'ya ne demiştik? Eşeyli üreme.
Ve eşeysiz üreme. Peki insanda bu nasıldı? İnsanda eşeyli üreme vardı. Ve bir dişi bir erkek birey, sperm, yumurta bunlardan bahsetmiştik değil mi? Şimdi biz birazdan eşeysiz üremeye geçeceğiz. Ama eşeyli üremeyi hatırlamak için şöyle bir şey diyorum size. Şimdi ne vardı? Dişi eşey hücresi vardı, yani yumurta. Bir de erkek eşey hücresi vardı, yani sperm. Bunların birleşmesiyle oluşan zigottan yeni bir canlının meydana gelmesi olayına ben ne demiştim? Eşeyli üreme denir demiştim. Peki canlılarda bazı hücrelerin farklı görevleri yerine getiren farklı özellikli hücreler olduğunu öğrendik değil mi biz? Peki bu hücrelerin görevleri de canlıların üremesini sağlıyor. Bu hücrelere ne diyorduk? Eşey hücreleri. Yani eşey hücreleri dediğimiz yumurta ve spermdi gençler. Bunların birleşmesi olayına da döllenme demiştik. Devam ediyoruz, burayı geçtik. Yeni bir sayfa açtık. Hemen sembolümüzü yazdık. Devam ediyoruz. Şimdi omurgasız ve omurgalı hayvanlar diyorum. Omurgasız ve omurgalı hayvanlar. Başka? Çiçekli bitkiler, şapkalı mantarlar. Bu canlıların çoğunluğunda nasıl üreme görülür biliyor musunuz? Eşeyli üreme görülür. Eşeyli üreme. Zaten bir sonraki dersimizde çiçekli bitkilerde üremeden bahsedeceğim size. Bunların çoğunluğunda eşeyli üreme görülür. Peki çok hücreli bitki ve hayvanlar nasıldı? Çok hücreli bitki ve hayvanlar da nasıl ürerler? Eşeyli ürerler. Tabii biz önce neyden bahsedeceğiz demiştim. Eşeysiz üremeden bahsedeceğim dedim. O zaman hemen eşeysiz üremeye geçelim. B diye ayırmıştık eşeysiz üremeyi. Şu bir önceki sayfamızda A ve B olarak başlık atıyorum. Diyorum ki B. Neydi B? Eşeysiz üreme. Şimdi eşeysiz demek şu demek değil mi? Eşeyli üremede dişi ve erkek birey vardı ve bunların üreme hücreleri vardı. Yumurta ve sperm. O zaman eşeysiz üremede benim buna ihtiyacım olacak mı? Bence olmayacak. Eşeysiz üreme. Neymiş eşeysiz üreme? Bir ata canlının, şimdi orada iki tane ata canlı vardı. Burada bir ata canlının mitoz bölünmeyle, eşeyli üremede ne vardı? Mayoz bölünme vardı. Dikkat, burada ne var? Mitoz bölünme var ve bir tane ata canlı var. Mitoz bölünmeyle kendisi ile aynı, bak şimdi dikkat, kalıtsal yapıya sahip. Şimdi dedim ki kendisiyle aynı kalıtsal yapıya sahip. Eşeyli üremede tamam kendisine benzer bir yeni canlı oluşturuyordu. Ama aynı kalıtsal yapıya mı sahipti bu? Değildi. Mesela hepimizin DNA dizilimi birbirinden farklı değil mi? Farklı, göz rengimiz farklı. Ama burada kendisiyle aynı kalıtsal yapıya sahip yeni bireyler meydana getirmesine ne diyeceğim ben? Getirmesine ne diyeceğim? Eşeysiz üreme diyeceğim. Getirmesine eşeysiz üreme denir diyeceğim. Şimdi bu bir farklılık gösterir mi tek hücreli canlılarda veya çok hücreli canlılarda? Gösterir. Tek hücreli canlıların tamamında kimlerde görülüyor? Bakıyoruz şimdi. Tek hücreli canlıların tamamında. Ve başka nerede görülür? Tamamında ve bazı çok hücreli canlılarda görülür diyeceğim. O zaman nerede görülürmüş? Tek hücreli canlıların tamamında ve bazı çok hücreli canlılarda görülür. Ne görülür? Eşeysiz üreme görülür. Bu üreme çeşidinde anne ve baba gibi farklı bireyde eşeyler var mıydı? Yoktu. O zaman diyorum ki anne ve baba var mı bunlarda? Yok. Anne ve baba gibi farklı eşeylerde bireyler yok. Bu nedenle yumurta ve sperm hücreleri görev alır mı? Yumurta ve sperm. O zaman görev alacak mı? Almayacak. Devam edelim.
Yumurta ve sperm görev almayacak. O zaman eşeysiz üremede ne oluyordu? Ne oluyordu? Tek atadan yeni canlılar oluştuğu için oluşan yavru ne olurdu? Oluşan yavru birey ata canlı ile neye sahipti? Bakın burası çok önemli. Aynı neye sahip? Aynı kalıtsal özelliklere. Aynı kalıtsal özelliklere nedir? Sahiptir. O zaman benim buradan çıkartmam gereken bir sonuç var. Dolayısıyla bu eşeysiz üreme canlılar arasında çeşitliliğe neden olur mu? Olmaz. Mesela biz eşeyli üremede hepimiz birbirimizden farklıyız ve bir çeşitliliğimiz var, değil mi? Ama eşeysiz üremede şimdi hepsi aynı kalıtsal özelliklere sahip olduğu için diyeceğim ki canlılar arası çeşitliliğe neden olmayan çoğalma şeklidir. O zaman bunlarda çeşitlilik var mı? Yokmuş. Peki kimler yapıyor bunu? Bakalım şimdi. Mikroorganizmalar, gül, toprak solucanı, hidra gibi canlılar eşeysiz üreyen canlılardır. Evet kuzucuklarım, bir sonraki videomuzda eşeysiz üremenin çeşitlerine geçeceğiz. 4'e ayıracağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Takipte kalın.